Bu yardımları alıyorsanız yine Alman vatandaşlığına geçme hakkınız, başvuru hakkınız bulunmakta. Dördüncü grupta Almanya'da doğan çocuklar, yani doğumla beraber vatandaşlık alma hakkı. Dil öğrenemeyecek durumdaysa bu insanlara vatandaşlık verilsin deniyor yeni yasada. Bu Almanya'nın yeni vatandaşlık yasası çok büyük bir şans. Sizin iyi entegre olduğunuz anlamına geliyor. Evet dostlar, yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar, saygılar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biraz yorgunum, kurstan çıktım, Almanca kursundan çıktım. Eğer sesim biraz yorgun geliyorsa, kötü geliyorsa bunun için kusura bakmayın. Bugünkü konumuz Almanya'da vatandaşlık. Almanya'nın yeni vatandaşlık yasasını konuşalım biraz. Çok ciddi kolaylıklar var bu yeni yasada. Bunları konuşmak istiyorum. Ben yaklaşık iki ay önce Alman vatandaşı oldum. Bu süreci konuşmak istiyorum sizinle. Başvuru sürecim, değerlendirilme süreci ve bu sürecin ne kadar sürdüğünü ben anlatmak istiyorum size. Hangi belgelere, hangi dokümanlara ihtiyacınız var? Yani videomuz iki bölümden oluşacak. Birinci bölümde yeni vatandaşlık yasasını konuşacağız Almanya'nın. İkinci bölümde de ben kendi vatandaşlık başvuru sürecimi anlatacağım. Bu Almanya'nın yeni vatandaşlık yasası çok büyük bir şans. Bundan dolayı söylüyorum. Eğer hala düşünenleriniz varsa, ikilemde olanlarınız varsa, işte çifte vatandaşlık konusunda Almanya vatandaşlığına geçeyim mi geçmeyeyim mi diye düşünenleriniz varsa ben elinizi çabuk tutun diyorum. Neden? Almanya'da biliyorsunuz erken seçim kararı alındı ve Almanya önümüzdeki kısa bir süre içerisinde bir erken seçime gidiyor ve trafik ışığı koalisyonunun değişme ihtimali çok yüksek. Yani iktidarın değişme ihtimali çok yüksek Almanya'da. Peki müstakbel iktidar adayları arasında kimler var? C D U var, C S U var doğal olarak. C D U, C S U'nun yaptığı açıklamalar, sürekli deklare ettiği şey, biz gelirsek bu vatandaşlık yasasını iptal edeceğiz diyor. En azından başvurularınızı yapın. Çünkü uzun sürüyor. Bazı eyaletlerde bir yıl, bazı eyaletlerde bir buçuk yıl falan sürdüğü oluyor. Elinizi çabuk tutun derim. Şimdi arkadaşlar, Almanya'nın yeni vatandaşlık yasasında birinci kural diyor ki beş yıldır buradaysanız, B bir dil sertifikanız varsa, ayrıca geçiminizi de kendiniz sağlıyorsanız Alman vatandaşlığına geçme hakkınız bulunmakta. Bu beş yıllık süreç bazı gruplar için üç yıla indirilmiş durumda. Bazı özel entegrasyon koşullarını yerine getirenler Alman vatandaşlığına üç yılda başvurabilirler. Peki bu özel entegrasyon koşulu ne? Arkadaşlar, Almanya'da C bir dil sertifikanız varsa sizin iyi entegre olduğunuz anlamına geliyor. İkinci başlık arkadaşlar, çifte vatandaşlığın önü açıldı. Eskiden biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olanlar e, Almanya'nın vatandaşlığına geçemiyordu. Artık bunun önündeki o engel kaldırıldı. Şimdi çoğu insan geçmişinden kopmak istemediği için, vatandaşlık bağı onu belki iyi hissettirdiği için Alman vatandaşlığına geçmiyordu. Almanya bunun önündeki engeli kaldırdı. Artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da Almanya'nın vatandaşlığına rahatlıkla geçebiliyorlar bu yeni yasayla birlikte. Üçüncü grupta arkadaşlar misafir işçiler var, Gastarbeiter'lar var. Birinci kuşak, ikinci kuşak gelenler Almanya'ya. Şöyle bir problem yaşıyor bu insanlar. Vaktinde sadece çalışmaya odaklandıkları için Almancaları eksik kalmış ve haliyle tabii yaşları da ilerlediği için ilerleyen yaşlarına rağmen bu insanlardan dil şartı isteniyordu vatandaşlık için. Artık yeni yasada diyor ki dil öğrenemeyecek durumdaysa bu insanlara vatandaşlık verilsin deniyor yeni yasada. Dördüncü grupta Almanya'da doğan çocuklar, yani doğumla beraber vatandaşlık alma hakkı. Yeni yasa diyor ki bir çocuk Almanya'da doğuyorsa ve ebeveynlerinden herhangi birisi Alman vatandaşıysa bu çocuk doğumla beraber Alman vatandaşlığını alsın. Eğer Almanya'da doğan bir çocuğun ebeveynlerinden birisi yasal olarak Almanya'da beş yıldan fazladır kalıyorsa bu çocuklara da Alman vatandaşlığı verilsin deniyor. Şimdi hemen şurada şunu söyleyeyim. Diyelim ki siz beş yıldır buradasınız ama iltica süreciniz devam ediyorsa siz bu yasadan yararlanamıyorsunuz. Oturum aldıktan sonra beş yıldır yasal olarak Almanya'da bulunuyorsanız çocuğunuz için de başvurabilirsiniz. Kendiniz için de başvurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelelim birinci gruba geri dönelim. Biz normal şartlar altında vatandaşlık başvurusu yapacak olanların durumunu konuşalım. Dedik ya beş yıldır buradaysanız, B bir dil sertifikanız varsa ve geçiminizi kendiniz sağlıyorsanız Alman vatandaşlığına başvuru hakkınız var. Kendi geçimini kendi sağlama durumu. Vatandaşlık başvurusu yaparken sizin herhangi bir devlet yardımı almamanız gerekiyor. Bazı yardımlar devlet yardımı olarak kabul edilmiyor Almanya'da. Örneğin Wohngeld, örneğin çocuk yardımı. Bu yardımları alıyorsanız yine Alman vatandaşlığına geçme hakkınız, başvuru hakkınız bulunmakta. Tabii bazı özel gruplar için yine bu gelir durumu dikkate alınmıyor. Başvuru yapılabilir. Peki kim bu özel kişiler? Yaşlılıktan dolayı çalışamayacak durumda olanlar, çok uzun süredir Almanya'da ikamet edenler, engelli durumda olanlar da Alman vatandaşlığına başvurabilirler, Alman vatandaşlığına geçebilirler. Tabii arkadaşlar bu başvuru sürecinde şu çok önemli. Eğer gönüllü işlerde çalışmışsanız hem özel entegrasyon durumunda hem de normal bu beş yıllık e, bekleme süresinde bazı yardım kuruluşları, bazı yardım derneklerinde gönüllü olarak çalışmışsanız ve bunların belgeleri sizde varsa bu belgeleri de başvuru belgelerinizin arasına koymanız sizi bir adım öne çıkaracaktır. Bunu da unutmayın. Şimdi gelelim arkadaşlar başvuru sürecine. Diyelim ki bütün şartları karşılıyorsunuz. Artık başvurmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Hangi belgelere ihtiyacınız var? Ben kendi şehrim için anlatayım. Tamamen online işliyor süreç. Başvuru formunu ve size gerekli olan belgelerin listesini internetten indirmeniz gerekiyor. Başvuru görüşmesi için bir termin almanız gerekiyor. Bir randevu almanız gerekiyor. Başvuru terminine gitmeden önce başvuru formunu doldurmuş olmanız gerekiyor. Size lazım olan belgeleri de tamamlamış olmanız gerekiyor. Vatandaşlık başvurusunda hangi belgeleri toparlamanız gerekiyor? Hangi belgelere ihtiyacınız var? Ben bunları biraz anlatayım size. Arkadaşlar, minimum kalış süreci olan beş yıl. Bunu kanıtlamanız gerekiyor. Yani ben beş yıldır Almanya'dayım yasal olarak. Bunu öncelikle kanıtlamanız gerekiyor. B bir dil sertifikasını yapmış olmanız gerekiyor. Vatandaşlığa kabul testi, Leben in Deutschland'ı başarmış olmanız gerekiyor. Pasaport, kimlik kartı ve doğum belgesini, bunlardan herhangi birini de isteyebilirler sizden ama pasaport ve kimlik kartı yanınızda götürmeniz gereken belgelerden. Oturum iznini, geçerli bir oturum iznini ibraz etmeniz gerekiyor. Gelir kanıtı arkadaşlar, benden son üç aylık e, maaş bordromu, Abrechnung'umu istemişlerdi. Arbeitgeberbescheinigung istemişlerdi benden. Bunu da götürmüştüm. Ve Arbeitsvertrag'ımı, yani iş sözleşmemi istemişlerdi benden. Bunları da yanımda götürmüştüm. Ve iyi hal belgesi arkadaşlar. Bunu belediyeden ben sormuştum. Bu iyi hal belgesini iki kurum kendi arasında hallediyor. Bana şahsen vermemişlerdi. Direkt belediye Ausländerbehörde'ye gönderiyor. Ve internetten indirmiş olduğunuz ve doldurduğunuz başvuru formunu da bu belgelerin arasına eklemeniz gerekiyor. Benden şunu da ekstra istemişlerdi. Nedenini bilmiyorum. Çocuk parası aldığıma dair belge istemişlerdi benden. Eğer çocuğunuz varsa ve siz Kindergeld alıyorsanız bunu önceden hazırlamanız sürecinizi daha da hızlandıracaktır. Sizi bir adım öne çıkaracak olan gönüllü çalışma işlerinde çalışmışsanız mutlaka belgesini belgelerinizin arasına eklemeyi unutmayın. Size lazım olan belgeler bunlar. Başvuru terminine, başvuru randevusuna giderken mutlaka yanınızda götürmeniz gerekiyor. Eğer evraklarınızda eksiklik olursa vatandaşlık ofisi sizi sonradan mektupla bilgilendirir. Eksik olan belgelerinizi sizden talep edebilir. Şimdi bu ilk terminden sonrasını kendi sürecimden anlatayım ben size. Bütün belgelerimi topladım, götürdüm ilk görüşmeye. İlk görüşmede hemen sizi odaya alıyor. E sizi biraz konuşturmaya çalışıyor. Biraz işte sizinle Almanca konuşuyor. Almancanızı test ediyor ve belgelerinizi kontrol ediyor. Eksiklik var mı yok mu ilk bakışta anlamaya çalıştığı şey bu. Sonra burada yüz doksan euroluk bir ödeme yaptı. Başvurunuz kabul edilmediği takdirde bu paranın büyük bir bölümünü size geri iade ediyorlar. Ben iki bin yirmi dördün beşinci ayında başvuru yaptım. dokuzuncu ayda bana cevap geldi. Yani dört ay sonra bana cevap geldi. Biz başvuru sürecini onayladık.
Ekstra yetmiş euroluk bir ödeme daha yapmanız gerekiyor demişlerdi bana. Ve gidip o yetmiş euroluk parayı da yatırdıktan sonra oradaki görevli benim için bir vatandaşlık yemin töreni randevusu ayarladı. Onlar ayarlıyor. Siz ayarlamıyorsunuz. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Belli bir gün saat veriyorlar size. Toplu bir şekilde gidiyorsunuz. Genelde nikahların kıyıldığı belediye salonlarından biri tahsis ediliyor bu iş için. Gidiyorsunuz, grup halinde oturuyorsunuz, görevli geliyor ve ayağa kalkıyorsunuz. Almanya'nın e, anayasası üzerine birkaç madde okuyor oradan size. Siz de hep bir ağızdan hep beraber oradakilerin hepsi bu yemini tekrar ediyorsunuz. İşte anayasaya bağlı kalacağınız, hukukun üstünlüğüne e, inandığınıza dair bir yemin ediyorsunuz. Vatandaşlık yemini ediyorsunuz. Ve ardından bunlar size belge veriyorlar vatandaş olduğunuza dair. Siz bu belgeyi aldıktan sonra ya da öncesinden de yemin töreni eğer uzak bir tarihe iki üç hafta sonrasına verilmişse siz o süreci beklemeden Bürgeramt'tan, vatandaşlık ofisinden e, pasaport ve kimlik kartı için bir randevu talep etmeniz lazım. Bir randevu almanız lazım. Yemin töreninden sonra size verilen bu Urkunde'yi alıyorsunuz. Bu vatandaşlık belgesini alıyorsunuz. İkinci termininize gidiyorsunuz. İkinci randevunuza gidiyorsunuz. Alman pasaportu, kimliği için başvuruda bulunuyorsunuz. Ve burada da pasaport için yanlış hatırlamıyorsam doksan euro, kimlik için kırk euro yatır, yatırmanız gerekiyor. Kimliğiniz yaklaşık üç hafta içinde, pasaportunuz yaklaşık iki aya kadar sürebiliyor gelmesi ve bu ikisini de aldıktan sonra artık çifte vatandaşlık ya da tek başına Alman vatandaşlığına geçmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Ee, sorularınız olursa mutlaka bakın arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Videolarımın altına yazılan herhangi bir yorumu e, ben cevapsız bıraktığımı hatırlamıyorum. Her yoruma, her soruya cevap vermeye çalışıyorum. Siz de aklınıza takılan bir durum olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Benim kanalın katıl butonu yaklaşık uzun bir süredir e, aktif durumda. Ama ben sizden e, arkadaşlar YouTube'a şuraya buraya çoluk çocuğunuzun rızkını yatırmanızı beklemiyorum, istemiyorum da. Ama ücretsiz yardım etmek istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Benden bu haftalık bu kadar. Her zaman söylediğim gibi dünyada dünya kadar iyi insan var. Siz henüz bunlardan biriyle karşılaşmadıysanız o iyi insanlardan biri siz olun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.